Ünlü oyuncu Rasim Öztekin'in acı günü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Usta oyuncu Rasim Öztekin'in ağabeyi yaşamını yitirdi. Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Rasim Öztekin, ağabeyi Zeki Bülent Özker'in ölümüyle sarsıldı. Acı haberi sosyal medya hesabından duyuran sanatçı, sevgili abimi sonsuza uğurladık. Artık abimsizim, nurlar içinde yatsın ifadelerini kullandı. Rasim Öztekin'in kızı Pelin Öztekin ise amcasına şu sözlerle veda etti. Güle güle amca. Ünlü oyuncuya başı sağ olsun dileklerimi iletiyorum. Abisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Videomuzun burada sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.